Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Bugün evet bir kanala konuk gittim. Defne Sarısoy'u hatırlarsınız. Türkiye'nin en iyi haber spikerlerinden biri. Şu anda B B N Türk adlı kanalda özel bir program yapıyor. Onunla konuştuk romanım hakkında. Çitten birazcık bahsettik. Biraz hayatın getirip götürdüklerinden. Bu pazar günü saat onda D Smart'ta otuz sekizinci kanal ama diğer e, platformlarda nereden çıkıyor bilmiyorum. Orada yayına girecek. Ben bir an evvel eve gitmeyi düşünüyorum. Dilerim trafik açık olur. Çünkü özellikle zayıflayan tırnaklar konusunda çok soru vardı. Onunla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Görüşmek üzere.
Evet, eve geldim sevgili hanımlar ve evde bulabildiğim, sizlere anlatırken kullanabileceğim kendi ürünlerimi de yanıma alarak oturdum kameranın karşısına. Neden diyeceksiniz? E, çünkü o kadar çok söyleyen var ki benim tırnaklarım eskiden böyle değildi. Hem ayak hem el tırnaklarım çok zayıfladı. En ufak bir darbede ikiye ayrılıyor, kat kat soyuluyor. Ya da o kadar inceldi ki kağıt gibi oldu. E, bana bir kozmetik söyleyin, bunu süreyim, bu iyileşsin. Öyle bir şey yok. <laughs> Onun için ilk önce size şunu anlatmam lazım. Neden bizim tırnaklarımız bazen ya da zaman içerisinde ya da yaş alırken veya bazı eksikliklerde hem kalınlıklarını hem dirençlerini kaybederler ve daha kırılgan olurlar. Şimdi ilk önce şunları biliyorsunuz, hepinizin evinde vardır. Manikür yapabilmek için e, kendi bütçemize uygun gidip arayıp bulduğunuz bazı özel gereçler var. Su içerisinde beş dakikadan fazla tutmayıp ıslattığımız tırnak, etrafındaki etlerin temizlenmesi, ardından bir törpüyle e, hepsinin boylarının ayarlanıp üzerine arzu edenler bir cila, arzu edenler renkli bir başka kozmetik kullanarak manikürü bitiririz. Ama bütün bunlar yapılırken o kadar çok manikür hataları yapılıyor ki bazen tırnağınızın daha kırılgan olma sebebi siz olabiliyorsunuz. Bunlardan ilk önce ilkini söyleyeyim. Daha önceki manikür videomda da galiba göstermiştim. Tırnağı böyle törpülemek. <laughs> Tırnak her zaman tek yöne törpülenerek şekillenir ya da kısaltılır. kısaltılır. Böylece tırnağın o kat kat olan katmanını ileri geri hareket ettirerek siz yerinde oynatmamış oluyorsunuz. Her zaman tek tarafa doğru. İkincisi, birazdan tırnağı da anlatacağım. Şu pensten herkeste var sanırım, değil mi? Vaktimiz yok maniküre gitmeye. Evde kendimiz yapıyoruz. Bu pensin amacı kökteki şu fazla derileri, kutikül dediğimiz derileri yumuşadıktan sonra geri ittirip Eğer fırçalayarak dökülmeyenler varsa koparmak. Ama bu pensle siz tırnak yatağına çoğu manikürcünün yaptığı şu fırt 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 kazıma hareketi yaparsanız tırnağın kendi koruyucu tabakasını şu mantodan, şu en alttaki en kıymetli ve beslendiği, büyüdüğü yerden zedelemiş oluyorsunuz. Bu pensleri lütfen tırnak dibini fırt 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 diye kazımak üzere kullanmıyoruz. Eğer tırnak dibinde etler varsa, bendeki Kalyon iki muydu? Evet, bu tırnak eti yumuşatıcısı. Sudan çıkardıktan sonra, manikür videomda da var, etrafına bu yumuşatıcıdan sürüyorsunuz. Hafifçe karton yahut tahta çubukla ittiriyorsunuz ve ondan sonra ovaladığınız zaman ya da ittirdiğiniz zaman onlar dökülür. Dökülmeyen varsa hiç incitmeden, çok da deriye yakın olmadan, tırnağın kökünü açmadan ve zedelemeden kesip çıkarabilirsiniz. Ama doğrusu benim yaptığım manikürde genelde ıslandı, et e, yumuşatıcıyı sürdüm. Şöyle yaptığım an o parça etler dökülür. Sağlıklısı bu. Çünkü tırnak kökünden uzuyor. Şimdi gelelim tırnağımız neyden yapılıyor? Tırnağımızın ana yapı taşı keratin. Yani bu sertleşmiş bir tür protein. Tıpkı, yani bunlar bizim toynaklarımız, <laughs> tıpkı saçlarımız, kirpiklerimiz gibi bu yapı yüzde on sekiz oranında nem içeriyor. Nem kaybettiği zaman yahut dışarıdan e, fazla hırpalandığı zaman ya da içsel olarak metabolik bir rahatsızlık olduğu zaman e, üretim kalitesi yavaşlıyor, şekli ve formu değişiyor. O zaman da tırnak genel iyi yapısından ayrılıp kırılgan ince bir yere dönüşüyor. Bunlardan ilki kötü beslenme. Mesela aşırı garip diyetler yapanlar var. Yani bilinçsizce. Benim alanım değil. Vitamin mineral eksikliğiniz varsa ve özellikle bu e, saç tırnak büyümesi için gerekli olan biyotin, magnezyum, demir, çinko, kalsiyum, folik asit açısından eğer e, zayıfsanız, ki bunu diyetisyen ve doktor kan tahlilinizde size söyleyecektir, tırnaklar zayıflayacaktır. Keratin sentezi farklılaşacaktır. Tıpkı saçlarda biyotinin çok önemli olduğu gibi. Yani B vitamini türevleri her zaman bu işler için en iyisi. Yani beslenmeniz yetersizse keratin sentezi de azalacağı için tırnak yumuşuyor, kırılıyor. Birincisi beslenme. Ne yediğiniz, içtiğiniz, nasıl bir diyet yaptığınız. İkincisi metabolik bir hastalığınız varsa, mesela tiroid, E, hipertiroidi, kalp rahatsızlıkları, akciğer rahatsızlıkları olduğu zaman ve aşırı ultraviyole ışınlarına maruz kaldığı zaman da yine aynı şekilde keratinin yapısı bozuluyor. Bunları ben bilemem, benim alanım kozmetoloji ama bir e, dermatoloğa başvurduğunuz zaman sizi diyetisyenle beraber veya endokrinologla beraber değerlendirdiğinde içeriden tırnağın neden zayıfladığını bulacaktır. Takviyelerinizi de size doktor verdiğinde unutmayın ki altı ayda e, anca tırnak yenileniyor. Yani buradan buraya gelmesi ayda üç milimden uzadığını düşünelim. altı ayda tedavinizle beraber ne eksikse tamamladığınızda tırnaklarınız sağlıklı yapısına kavuşacaktır. Şimdi B grubu vitaminler dedik, keratin yapısında iyi rol oynuyor yapımında. Ee, ancak bu vücutta depolanan bir vitamin değil, düzenli almanız lazım. B vitamini nerelerde var? Bir diyetisyen bu konuda size yardımcı olacaktır. Günlük beslenmenizde mutlaka bunlara da yer vermiş olacaksınız. Gelelim e, mantar ya da sistemik enfeksiyon hastalıklarına. Bunlar da yine doktorun size bulacağı ve tırnağın neden zayıfladığını göstereceği e, sorunlar. Bunları bir manikürcüyle, ki ben, benim de manikür diplomam var, ayıptır söylemesi. Bunları e, bir estetisyenle değil, direkt doktorunuzla beraber çözmeniz gerekiyor. Dedik ki bunlar sistemik rahatsızlıklar, dışarıdan olanlar ve beslenme sorunları sebebiyle olanlar. Bir de bunların dışında dışarıdan sizin yaptığınız bazı e, kötü işlemler tırnağın zayıflamasına, keratin yapısının e, kötüleşmesine sebep oluyor. Eldivensiz e, bulaşık yıkamak, deterjanlara elinizi sokmak, onlar da keratin yapısını çözüyor. Astarsız oje kullanmak, e, tırnak yüzeyini, mesela şöyle bufferlar falan var ya, bunlar hani üç aşamalı. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü ve parlatıcısı. Bunları yanlış kullanmak. Tıpkı demin gösterdiğim gibi pensle o koruyucu tabakasını mahvetmek gibi. E, protez tırnaklar. E, bir videom var, profesyonel bir uzmanın protez tırnakların nasıl yapılması gerektiğini anlattığı. Tırnak yüzeyini örtüyoruz ve altta hava alan bölümü çok sağlıklı ve steril şekilde önce astarlayıp sonra protezi yerleştirmek gerek ki bunlar da ileride mantara falan sebep olabilir. Profesyonel biri tarafından yapılması gerekiyor. Aşırı manikür, tırnak yüzeyini gereksiz inceltmek ve törpülemek de yine tırnaklarınızın kat kat ayrılmasına ve incelmesine sebep olabiliyor. Bunun dışında ne dedik? İçeriden gelen sorunlar, mesela hipotiroid hastası olabilirsiniz ya da akciğer rahatsızlıkları sebebiyle olabilir. İkincisi yanlış manikür. Üçüncüsü de dış etkenler. Yani aşırı aseton kullanmak, ev işleri, deterjan, tırnağınızı böyle tornavida yerine kullanmak falan. Bunlar da onun yapısını zorlayacak. Peki ne yapmalıyım diyeceksiniz. Ee, Bir tane daha var içeride, onu da getireceğim şimdi size göstermek için yanıma almamışım. Bir, tırnaklarınızı e, sağlıklı beslenerek içeriden destekleyeceğiz. Ancak e, tırnak köklerini iteleyip kakalamıyoruz. Orada deformasyon da yapabiliriz. Bir koruyucu kullanın. Yani oje sürmüyorsanız bile. Mesela ben de burada Kalyon'unki var. Bundan gerçekten çok kullandım. üç beş tane. Kalyon'un e, Nail Protective Hardener. Altına yazarım, videonu koyarım. En memnun olduğum buydu. Ee, bir tane daha çok sık kullandığım ürün var. Flormar'ın. Gittim aldım geldim. Çünkü bitenler ürünler videomda kullanmak üzere içeri atmıştım. Şu kalsiyumlu Flormar'ın e, tırnak sertleştiricisi. Çok işe yarıyor. Mükemmel. Ama ürün çok çabuk sakızlaşıyor. Yani havayla temasında çok çabuk içerisindeki maddeler sertleşiyor. Bir de bunu e, mesela iki üç günde bir bir kat daha uygulayarak, e, ne bileyim dört gün sonra silip tekrar sürerek falan düzenli kullanmak lazım. Hem kalsiyum takviyesi açısından hem de tırnak yüzeyini kalınlaştırdığı için sadmelere karşı da e, rahatlamış oluyorsunuz. Bunun yerine geçen hafta <laughs> gratis'e gittiğimde şunu aldım. Neden? Çünkü fiyatı daha uygundu ve içeriği fena değildi. Bu neymiş? C O Nails Effect tırnak sertleştirici. Kullandım mı? Evet. İki kere kullandım. Şöyle bu tip tırnak sertleştiriciler, yani alt kat e, tırnak yüzeyini koruyucu olarak kullandığınız ürünler e, biraz kalınca bir yapı oluşturduğu için üzerine eğer oje sürerseniz kuruması gecikebiliyor, söyleyeyim. Bunun da üzerine ancak şöyle çok e, ne bileyim ben ince bir kat sedef sürebildim. E, başka bir renk kullandığımda çok zor şey yaptım. Şimdi bunların içinde ne var diyeceksiniz. Bunlar tırnağın kalınlığını bir battaniye örtüyoruz üstüne. Kalınlığını arttırarak dış sadmelere karşı daha dirençli olmasını sağlıyor. Genelde içerisinde kağıt türevleri oluyor e, ya da e, silisyum oluyor. E, cam türevli, cam deyince aklınıza kötü şeyler <laughs> gelmesin. Yani sahildeki kumun içerisinde de var. Bunlarla yapısını e, dirençli kılıyoruz. Ancak dediğim gibi eğer içeriden beslenme yoluyla ya da sistemik bir rahatsızlıktan dolayı tırnak sürekli inceliyorsa, yani keratin yapısı bozuluyorsa dışarıdan bunları sürmenin pek bir faydası olmayacaktır. Hem içeriden hem dışarıdan beraber bunları e, şey yapmak lazım, desteklemek lazım. Bir başka e, öneri tabii ki evde E vitamini yağı yahut e, avokado yağı yahut zeytinyağıyla da bunu yapabilirsiniz. Ama böyle güzel bitkisel besleyici karışımlar oluyor. Hem E vitamini hem diğer vitaminlerden bulunan. Bunları her gece, maalesef ara sıra değil, her gece ya da Siveno'nun benim kullandığım şu tırnak koruyucu şeyi gibi. İçinden bir miktar alıyorsunuz ya da damlalıkla tırnağın üzerine koyup masaj yapıyoruz.
Tırnak hem köküne hem etrafına ve ondan sonra elimizi suya sokmuyoruz. Direkt gidip uyuyoruz. Ee, bunu her gece yaptığımız zaman ne dedik? altı ay gibi bir sürede tırnak buradan en uca kadar gelebiliyor. Evet, tırnağı desteklemiş, yapısını doğru oluşturmasına yardım etmiş oluyoruz. Ama sadece dışarıdan bir şey sürmenin hiçbir işe yaramadığını anlatmak için aslında bunu çektim sizlere video olarak. Ee, sanırım bu aralar herkesin tırnaklarında problem var. Çok sık yazılıyor. Unutmayın, tırnakla ilgili bir sorun varsa mutlaka beraberinde saçla ya da kirpik ya da kaşla da ilgili bir sorun beraber çıkıyordur. Çünkü hepsi keratinle ilgili. Ee, dilerim faydalı bir video olmuştur. Ee, ben dediğim gibi bunları kullandığım zaman üzerine çok sıkı bir renk süremiyorum. Çünkü oldukça kalın ve zor kuruyor. Boya sürmezsiniz. Sadece sertleştiriciyi kullanarak da e, tırnağın doğru gelişmesine yardımcı olmuş olabilirsiniz. Evet, diyeceklerim bu kadar, çok uzattım yine biliyorum. Güzel bir hafta sonunuz olsun. Görüşmek üzere.